Şu Bedriye'yi arayayım da memleketimize kaldık kalalı. Hiçbir yere gitmiyoruz mari. Tatile gideyim, canım kokuşmuş arkadaşımla.
Zırt! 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 Fakat apa mesaj geldi ama ben daha kıçımı yıkayamadım.
İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı bozkurt.
Bedriye? Ay Bedriye diyorum, Fadime. Hep karıştırıyorum bu kızın ismini ya. Oturayım şuraya, daha popomu yıkamadım. Ne oldu kız Fadime?
Tatile gidelim canım arkadaşım. Bedriye.
Bu kadar. Ne yazmış bu kız? Tamam Fadime. İyi hadi giyinelim. Geleyim ben sana, senin evde buluşalım. Dur dedim.
Tamam canım Bedriye'm.
Hiç cevap veremem vallahi. Yeter bu kadar. Gideyim ben de biraz yıkanayım bari. Çok kokuşuyorum. Kokuşmuş dedi bana az önce. Ama dur ya, üstümü çıkarmam lazım. Ah be şükür. Gideyim biraz aynaya bakayım. Nerede lan? Lan! Lan benim tenime ne oldu? He, düzeldi be. Az önce ten rengim karadan beyaza döndü. Oh rahatladım ha valla. Dur saçımı yapacağım, tarağımı bulamıyorum. Hemen saçımı yapalım. Tıkırıkıdıkıdınk. Düzeldi mi? Ah tamam, çok güzel oldu. Şimdi giyinme zamanı. Ay. Gelinim mutfakta mı katılsam tatilden sonra, ne yapsam? Giyineyim hemen burada. Hiç uğraşamayacağım. Giyin kızlar Bedriye giyin. Heh, şükür giyindim ya. Vallahi şükür giyindim. Ay. Bedriye, ay Bedriye diyorum hala. Ay. Fadime'yi arayayım.
Ay kız korktum resmen ya. Telefonumun sesini değiştirmiştim. Eşten lü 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 yapmıştım. Kim arıyor yine? Aa, Bedriye'ymiş ya. Açayım bakalım. Alo kız.
Alo, ne yaparsın be ya canım Fadime?
İyiyim be canım Bedriye'm.
Aa, gideceğiz mi tatile? Gidecek miyiz?
Ben bir bıcı bıcı yapayım, öyle kalırım sana.
Aa, kalırsın. Ben kalacağım sana. Hadi yap bıcı bıcını da kalacağım sana. Hadi görüşürüz kokuşmuş arkadaşım.
Yürü. Kalkan bari ben de bir bıcı bıcı yapayım. Oh, çok şükür yarabbim. Biraz saçlarımı tarayayım. Ay vallahi beyaz olsam hiç kendimi sevmezdim. Ay Arap olduğuma şükür ediyorum.
Durmadım, durmuyor. Aa, dur. İşte Züleyha Hanım'ın mük değişimi.
Üstümü giymeye gideyim bari. Ay bacaklarım ağrıdı yıkanırken. Hop. Ne giyeceğim acaba? Ay çok güzel bir şey buluyorum ben şimdi, onları giyeceğim. Herkes bana bakacak.
İşte Fadime Hanım'ın mükemmel değişimi.
Çok güzelim. Oh! Aşağı ineyim. Bekleyeyim şu Bedriye'yi.
Ay çıkayım ben de. Yeter yani. Kanka.
Kanka telefon ver. Ay kankişkom, Bedrişkom, ne yapıyorsun kankişkom, Bedrişkom?
Ayım canım. Haydi senin babişkonun ağzı arabayla gidelim.
Bekle getireyim babişkom arabişkosunu.
Tamam hadi baklıyorum arabişkanı.
Getirdim arabişkoyu.
Ay geldim geldim canım.
Tamam, gel balon.
Geldim. Hadi gidelim. Piyanist bana bırak. Kız Fadime ne yaptın? Ölüyoruz Fadime, ters döndük. Kan beynimize gidiyor Fadime. Hiçbir şey olmadı değil mi?
Olmadı olmadı.
Hadi hadi gidelim.
Bir şey olmamış gibi gitmemiş, şaka mı?
Ahem.
Ayça koparacağın şeyi bak kopacak o şarj oradan.
Geldik mi? İçeri. Tamam canım, sen uzun. Ben de burada mama yiyeyim.
Sen hiç yemeden duramıyorsun zaten. Şaşıyor muyum? Şaşmıyorum.
Şaşma.
Şaşacağım.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü video bu kadar.
Bedriye ile Fadime'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Telefonunu söylüyorlar o numarayı.